Arkadaşlar merhabalar. Bir videomuzda daha sizlerle birlikteyiz. Ee, bugün de bu kartlarımızla şansımızı deneyelim istedim. Umarım güzel bir şeyler buluruz. Yavaş yavaş kazıma işlemine geçelim. Şöyle görmüş olduğunuz üzere Elmas yedi ve Milyonerler Kulübü ağırlıklı aldık bugün. Şu hatta şöyle göstereyim. İkişer tane de bunlardan aldık. Şöyle kenardan öncelikle şans yıldızından şansımızı denemeye başlayalım. Şöyle kamerayı da hafif yakınlaştıralım. Bakalım bir şey bulabilecek miyiz? Anahtar yonca, iki tane sembol çıktı. Bu sıramızda boş. Bu sıramızda da bir şey yok. Bu sıramızda maalesef boş. Bakalım bonusta ne var? Bunda da cüzdan. Maalesef bu kartımız boş. Onu şöyle kenara ayıralım. Geçelim bir diğerine. Bunda bir şey bulabilir miyiz? Uğur böceği, yonca, altın ve anahtar. Atnalı anahtar. Bütün sırada farklı farklı semboller. Bu sıramız da boş. Yonca, altın. Yonca bir yonca daha verir mi derken atnalı. Bonusuna bakalım. Bonusta da taç var. Bu kartımızda bir şey bulamadık. Sağlık olsun. Geçelim süper altınlara. Ee, şans yıldızı zaten yani çok fazla güvendiğim bir kart değil. Maksat videoda çeşit olsun diye almış olduğum bir karttı. Bakalım süper altında bir şey bulabilir miyiz? Bonuslarda taç, kolye ve atnalı. Burası boş. İlk sıramızda iki milyon bulduk. İkinci iki milyon geldi. Üçüncümüz beş yüz T L. Geçelim alt sıraya, altmış T L. Burada bir yirmi bin var.
Son olarak beş yüz T L. İki tane beş yüzümüz var. İki tane iki milyonumuz. Allah bir beş yüz verse hiç de kötü olmaz. Ve ikinci yirmi bin de geldi. Şu an üç tane rakamımızdan ikişer tane çıktı. beş bin. Şurada tek bir sıfır eksik olmuş olsa nasıl güzel olurdu. Derken bir tane de bin beş yüz. Maalesef bu kartımızda da bir şey bulamadık. Hadi diğer süper altına geçelim. En sonda Milyonerler Kulübü ile elmas yedilerimize bakarız. Şöyle bonusumuzdan başlayalım. Elmas, atnalı ve kolye. Bonuslar boş. bin beş yüz, yüz yirmi, yirmi bin, beş bin. Şu ana kadar bütün rakamlar birbirinden farklı. otuz, üç yüz, hatta altısı da birbirinden farklı. Yedinci o da farklı. İkinci bin beş yüz geldi. Üçüncüsü bin beş yüz olduğunu hiç sanmıyorum. O da yüz yirmi. İki tane yüz yirmi, iki tane bin beş yüz. Bu kartımızda görüldüğü üzere boş. Geçelim Milyonerler Kulübü'ne. Bakalım bunda bir şey bulabilir miyiz? Öncelikle şanslı rakamlarımızı bulalım. Şanslı rakamlarımız bunlar. Sıradan bakalım. yedi yok. on bir o da yok. kırk altımız da boş. otuz sekiz boş ve on sekiz o da yok. dört o da yok. on yedimiz de yok. kırk maalesef, yirmi beş yok. Ve on dokuz o da yok. Şöyle tam kazıyalım. on altımız boş. otuz bir. Onda da bir şey bulamadık. kırk üç o da yok. yirmi sekiz. Hep kenardan köşeden gidiyoruz ve en son kırk beş. Bu kartımız da boş. Şu anda bir ikramiye bulamadık şu ana kadar. Bir tane de elmas yedi ile deneyelim şansımızı bakalım. Bunda bir şey bulabilir miyiz? Şöyle biraz daha yukarı kaydıralım. Ekranı ortaladık mı? Tamamdır. İlk sıra semboller. İkinci sıramız yine sembol var. Üçte de sembol.
X iki maalesef yedi. İkinci yedimiz de geldi. Bakalım üçüncü sıramızda da bir yedi bulursak güzel olur derken evet, üçüncü sıramızda da yedi. Bunu en son kazırız. Ne olduğuna bakarız. Oo, bir yedi daha. Ama sonu anahtar. Zar, altın, kasa. Son sıramızda da maalesef bir şey yok. Şöyle ne kazanmışız bir ona bakalım öncelikle. Evet, iki yüz T L gayet güzel. İlk bulduğumuz ikramiyemiz iki yüz T L oldu. Sembollerde peki bir şey bulabilir miyiz? yüz boş, iki yüz boş, beş yüz boş. Buradan bir iki yüz T L kazancımız var. Bunu kenara ayıralım. Bir tane daha Milyonerler Kulübü ile devam edelim. Şanslı rakamlarımız neymiş bir bakalım. Şanslı rakamlarımız bunlar. Şöyle tam kazıyım gözüksün. sekizimiz var mı? Yok. on ikimiz o da yok. kırk yedi boş. yedi boş. kırk sekiz boş. dört. Şimdi beş varken dört çıkması olmaz zaten. İlla bu kenardan köşeden, hatta şunlar da çok göz yanıltıcı. Burada otuz bir var. Burada on üç. Rakamların yeri değişik. İnsana küçükten de olsa bir heyecan yaptırıyor. otuz iki. otuz birden sonra otuz iki çıkması şart. Dediğim gibi beş, dört, beş, altı. Bu seriyi de tamamladık. kırk beş maalesef. on dört o da yok. kırk altımız boş. yirmi üç maalesef. yirmi bir de boş. Son olarak on bir, o da boş. Bunda da bir şey bulamadık. Bir tane daha elmas yedi ile devam edelim. İlk sıramız boş. Şöyle kazıyım hatta. İlk sırada bir şey yok. İkinciye bakalım. Onda da semboller var. Üçte de semboller. Evet, iki tane x iki bulduk. Üçüncüsü x iki gelir mi? Gelirse çok iyi olur derken ev.
Evet, iki elmas yedi daha geldi. Üçüncüsü gelir mi? Maalesef. Geçelim alt sıraya. Onda da bir şey yok. Devamında. Bu da boş. Bu sırada boş. Burada artık umudumuz bonuslardan. Umarım bonuslarda bir şey buluruz diyorum. Tavşan, tren ve araba. Bu kartımızda da bir şey bulamadık. Şu ana kadar iki yüz liralık bir kazancımız var. Bunlar da son kartlarımız. Şöyle elma Milyonerler Kulübü'ne devam edelim. Bakalım son Milyonerler Kulübü'nde bir şey bulur muyuz? Şöyle hızlıca kazıyalım bunu da. Rakamlarımız bunlar. Şuradan başlayalım. Evet, bir de bir bulduk, on bir. Ne varmış? elli T L. İkincisi otuz üç. altı maalesef. on beş yok. Ve on yedi o da yok. otuz beş yok. yirmi altı maalesef. yirmi dokuz o da yok. otuz dört ve on üç. üç yok. yirmi beş maalesef. kırk altımız da yok. on altımız da yok. dördümüz yok. Buradan da bir elli T L kazancımız oldu. Bunu da kenara ayıralım. Şu ana kadar iki yüz elli T L bulmuş olduk. Bakalım son kartımızdan bir şey bulabilir miyiz? Umarım bir şeyler bu kartta çıkar. Şansımızı daha sonraki kartlarımızda denemeye devam ederiz. İlk sıramız boş. Her videomuzda da bahsetmiş olduğum gibi arkadaşlar, şimdi videomuzun sonuna yaklaşmışken tekrardan hatırlatayım. İzleyen arkadaşlar eğer beğeni atarlar ve görüşlerini yorumlarda bildirirlerse, dediğim gibi bizim izlenmelerimizde faydası sağ-, sağlıyor bunlar. Ve daha sonraki videolarımız için hem bize moral motivasyon olmuş oluyor hem de ufak tefek de olsa kazancımız olduğundan dolayı daha sık videomuz gelmiş olur. Sizlerle birlikte bu heyecanı yaşarız. İkinci sıramızda iki tane x iki çıktı. Üçüncüsünde bulur muyuz? Derken taç. Bu sırada boş. Burada da bir şey bulamadık.
Beşinci sıramızda da bir şey yok. Bakalım altıda ne var? Bir şey yok. Yedinci sıramızda boş. Sekizde de bir şey yok. Semboller. Gelelim bonuslarımıza. Umarım bonuslardan bir şey bulursak güzel bir şekilde kapatmış oluruz bu videoyu. Derken bonuslarda da bir şey yok. Sağlık olsun. Şu ana kadar iki tane kartımızdan ikramiye bulduk. Şöyle daha geniş açıdan göstereyim ben onu size. Bir tanesinde Milyonerler Kulübü elli T L. Elmas yedimizde de bir iki yüz T L ikramiyemiz oldu. Fazla bir zararımız olmadı diyebilirim. Sağlık olsun, artık bir dahaki videolarımızda şansımızı denemeye devam edeceğim. Umarım sizler daha fazla ikramiye kazanırsınız. Hepinize bol şans, iyi günler. Tekrar görüşmek üzere.